Bugün e, Water Park'ın yeni bir videosunu çekiyoruz. Yeni bir videosu arkadaşlar. Şurada hemen library yapalım. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakıyorum. Ha. Karakterimi de görün yani. <laughs> Şöyle hemen Water Park'ımızdan kaymaya bir başlayalım. Yeşil buradaki en yavaş yerden biri. O yüzden kaymak istemiyorum. Yani siz oynarsanız bilirsiniz. Neyse hemen şuradan sarıdan kayalım. Sarı güzel gibi. Hemen şöyle yapalım. Göze getir göze. Lan göz göz göz. Ha. Oha. Şu, şu koltuğa geleceğim. Sandalye kat değilim. İzninizle şuraya bir geleyim ben. Kıza çarptım. Kız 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 önümde duruyor. Kalktım ben de yani. Ne kız ne haber? <laughs> O arkadan birisi geldi. Aa çekeyim. <laughs> Neyse hemen şuradan bir içecek falan alalım. Uzun zamandır video çekmiyoruz. Ee, uzun zamandır yani uzun zamandır video göndermiyoruz. Ee, onu onu açıklayacağım arkadaşlar. Yani neden? Çünkü yani çünkü annemler tableti bir serinin eline aldılar. Ama normalde bir şey yapmadım. Aha ben aa, burada bir içecek yeri var. Aa içecek aldım. Na na na. <laughs> Sese bakın. Arkadaşlar izninizle yüzümü kapatacağım artık. Bay bay. T. Arkadaşlar yüzümü kapattım az önce. Videonun ortasında. Yani yani videonun ortasında. Aa burada satıcı oldum ben. Şöyle biraz tutayım. Satıcı oldum. Alışveriş yapabilirsiniz. Ee, birisi birileri gelse ya para, paraya ihtiyacım var. <laughs> Aa, kimse gelmiyor. Ben dükkanı kapatıp gideyim bari. Ay. Ben valla dükkanı kapatıp gittim. <laughs> Ay, şurada bir keyif yapayım mı ben arkadaşlar? Keyif yapacağım şurada. <laughs> Neyse. Çekilin. Uuu, atlayamıyorum. Şunu da atlayayım mı? Atladım. Arkadaşlar birazcık e, ne, arkadaşlar hani gerçekten e, şey yapabiliyoruz ya, havuza geldiğinizde havuza ayaklarınızı sokabiliyorsunuz ya, onun taktiğini buldum oyunda. Bakın, bu ayaklarımızı soktuk. <laughs> Şuradan sit down var. E, sit down'da basınca karakteriniz oturuyor. Özellikle deniz kıyısındaysanız e, burada deniz kıyısında oturuyor ve suya ayaklarınızı sokuyorsunuz. Çok rahatladım. <laughs> Kalktım şimdi. Huu, jumbo up. Lan şapkayla, şapkayla havuza giriyorum. Şapkayla havuza girdim arkadaşlar. <laughs> Şapkayla. Neyse. Abi ne haber? <laughs> Abi. <laughs> Ne haber? Abi. <laughs> Abi ne haber? Ne haberi karaladı. Abi ne haber? <laughs> Okey, hadi hadi. Oğlum takıldım. <laughs> Ya lan bunda bu, bu kaydırak bozuk. Şöyle bir gan yapalım. Oha çok uzandı. <laughs> Aa nasıl tırmanıyor? Aa, oha, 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 oha. <laughs> Dikkatsizlik. Ee, e, hey hey. <laughs> Kaza oldu, kaza oldu. Hey hey. E, birileri yaralandı, yaralandı. Ambulans, ambulans, birileri yaralandı. <laughs> E, çok komik. Hop koş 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 koş. Bak, bu arada arkadaşlar ben yüzme e, anaokulundayken yüzme şey e, yüzmede yüzme dersinde bir madalya almıştım. Birincilik madalyası almıştım. Onu, onu sonraki videolarda gösterebiliriz. Oh.
Kardeş ne yapıyorsun? Oğlum şu kaydıraktan kayacağım ben. Burası çok kalabalık. Arkadaşlar videodayız. Videodayız. Birazcık e, <laughs> destek olun. Neyse şuraya gideyim ben. Abi, abi, abi videodayız. Videodayız. Bir müsaade olun, videodayız. <laughs> Kız aşağı düştü. Ha, ben, ben bineceğim, ben bineceğim, ben bineceğim. Videodayız lütfen yardım edin. Aha ben bindim. Hadi bay bay. <laughs> Aa, bu ne? Dolap yapıştım. <laughs> O neydi öyle arkadaşlar? Şurada bir güneşleneyim mi? Arkadaşlar güneşleneceğim. Ah çok rahat. <laughs> Gözlükle güneşleniyorum. Güneş gözlüğü galiba. <laughs> Lan bu kaydırak bozuk. Şu mordan kayacağım ben. Oha. Aa! Oğlum ben şuradaki mordan kayacağım ha. Ha. Ben mordan kayacağım. Mor mor. Arkadaşım mor. Ha ha. Buradaymış. Ha sanki aa adam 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 gitti. Lan geldi geldi geldi. Oh ben oturdum. Hadi bay bay. <laughs> Aa kayarken içiyorum. Aa. Arkadaşlar ben içiyorum. Kayarken içiyorum. Aa! <laughs> Havuzda limonata. <laughs> Çok komik ya. Bir dakika. Chatten bir şey yazacağım. <laughs> Kim da za Ay. <laughs> Güzel. Ya hep karıştı. Bir dakika. <laughs> Kim daha güzel kayar. Arkadaşlar şu anda chatten bir şey yazıyorum. <laughs> Görelim.
Kim daha güzel kayacak görelim bakalım. Haydi. Ben, ben nerede çoğunu karaladı. Kim karalama güzel karalama karalama. <laughs> Lan kim daha güzel kayacak yazdı ya. Her şeyi karaladı adam ya. Neyse arkadaşlar. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün böyle güzel bir su parkından kaydık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videoyu videoyu burada güneşlenerek geçeceğim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten çok eğlenceli ve güzel bir su parkıydı. Umarım siz de Roblox'ta bu oyunu girersiniz ve videoda çıkarsınız. Biz de sizin videolarınızı izleriz. Hepsini çok, hepinizi çok seviyoruz. Abone olmayı, like atın ve bay bay diliyoruz. İyi günler.